Ah arkadaşım, ah Lalem, ağlama ama beni de ağlatacaksın.
Nasıl ağlamayayım ya? Dün gece her şey çok güzeldi.
Her şey hallolmuşken bir anda oldu diyorsun yani.
Evet. Her şey rüya gibiydi.
E kızım, madem rüya gibiydi, bir cimcikliyeydin ya. Bir cimcik ataydın, hep görüyoruz romantik komedilerde. İnsanlar mutluyken cimcik atıyorlar, gerçek mi rüya mı diye. Al sizinki rüyaymış işte.
Erol'cum lütfen ama. Allah Allah. Lale'cim belki de diyorum ya Onur'la böyle biraz ayrı mı kalsanız size daha mı iyi gelir?
Ya biz aslında böyle karşılıklı oturup insan gibi konuştuğumuzda bir sorunumuz kalmıyor ki, bizim hallediyoruz.
Da işte karşında insan varsa.
Heh. Zaten biz seni yalnız bırakmayacağız. Seni yalnız falan bırakmıyoruz biz. Bizimle geliyorsun yani sen.
Ya tamam. Hadi ne olur çıkalım gidelim artık buradan. Ben duramayacağım daha fazla.
Ben arabayı hazırlıyorum. Terk edelim havayı. Yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Aşkım geliyorum, tamam merak etme. Geliyorum yanına. Merak etmişsindir şimdi beni. Geliyorum.
Ay öylece bıraktı gitti, bağırdı çağırdı gitti.
Nasıl çekip gitti ya?
Ya bilmiyorum. Yani çok kızdırdı beni. Tamam ben de onu kızdırdım. Çekip gitti işte. Arıyorum telefonunu açmıyor. Hani bu kadar da merak edilmez ki yani bir insan. Ettirilmez ya.
Abla ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın peki?
Gidemedim eve İsmet babaanne var diye. Nasıl açıklayacağım? Onur nerede diyecek. Kavga ettik mi diyeceğim. Diyemezdim. Geldim ben de biraz sakinleyeyim de eve geçeceğim. Ay o kadar güzeldi ki her şey bir de. Her şey çok yolundaydı. Ama bu sefer başka. Ben hissediyorum. Çünkü telefonu kapatmazdı hiç Onur. Kesin boşanacağız biz. Bir daha da görmeyeceğiz birbirimizi, ben hissediyorum.
Ay yok ablacığım ya bak saçmalama olur mu öyle şey? Çözersiniz yine bir yolunu bulursunuz.
Bulamayız, hiç böyle bir şey yapmazdı diyorum işte sana. Hissediyorum ya, bu sefer başka bitti diyorum.
Ne oldu da bu hale geldiler ben hiç anlamadım ki.
Kim bilir?
Kimse bilmiyor Fikret. Kimseden haber yok. Onur da açmıyor telefonlarını. Ay ben dayanamayacağım Songül Hanım arayacağım ben. Belki bir haber almışlardır. Songül Hanım.
Efendim Yıldız Hanım, buyurun.
Rica ediyorum bana bir haber verin ne olursunuz. Ben çatlayacağım burada meraktan kalbim şişti.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bunlar kavga etmişler. Filiz'le Erol getirdi eve Lale'yi. Onur da galiba sinirlenmiş, çekmiş gitmiş. Onur sizi aradı mı?
Yok aramadı sizi.
Yok, Lale aramış da birkaç kere Lale'nin telefonlarına çıkmamış.
Onur onları aramış mı?
Yok aramamış Fikret. Lale'nin de telefonlarını açmıyormuş. Songül Hanım, ne olursunuz. Eğer bir haber alırsanız bizi arayın olur mu?
Tabii, tabii, tabii ararım, merak etmeyin.
Teşekkür ediyorum. Fikret. Nerede bu çocuk Fikret?
Ben bir kere daha deneyeceğim.
Nerede bu çocuk Fikret?
Telefon kapatmak ne demek yani artık? Yıldız anneyle mi konuştun? Oraya mı gitmiş? Çünkü İsmet babaanne evde ya. Oraya gidemez. Şimdi benim gibi düşünür o. Ne açıklayacak ona?
Yok orada değilmiş, oraya da gitmemiş.
Orada değil mi? Ah Onur ya. Ya hem telefonuna ulaşılamıyor hem... Vallahi gerçekten kavga ettik de telefon kapatılır mı?
Evet, o biraz şey yani. Dur bir bakalım, belki de sinirlendi, seni kırmak falan istemiyor.
Yok ben çok kızacağım ama vallahi affetmeyeceğim yani.
Evet Yıldız Hanım.
Onur? Ben Onur Sarıhan'la görüşecektim, eşiyim. Kaza mı?
Yok ablacığım, iyi.
Yani ulaşamamışlar ama gayet iyi.
İyi değil mi anneciğim, iyi değil mi? Abla
Gayet iyi annem. Annem gayet iyi.
Yok yok, kaza geçirmesi mümkün değil çünkü biz biraz önce Ağva'daydık.
Geçirmiş.
Yani biz kavga ettik ama hani
Ablacığım iyiymiş yani, hiç merak etme sen.
O kadar gelmiş.
Ay hadi Lan.
Belli olmamış. Ay! Ya ben su getir.
Tamam.
Yok yok. Hayır hayır. Hayır yok.
Tamam. Tamam.
Annem sesini duymuyor.
Nergis!
Hayır Lale. Hayır hayır.
Sakin ol. Sakin.
Hayır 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 hayır.
Sakin ol. Yok bir şey ablacığım, iyiymiş bir şey.
Hayır. Hayır hayır.
Tamam. Tamam.
Yok yok.
Yıldız anne. Yıldız anne.
Onur'u birazdan ameliyata alacaklar.
Ne ameliyatı? Ne oldu Onur'a?
İç kanama geçirmiş o yüzden. Birazdan ameliyat olacaklar.
Tamam ablacığım tamam. Sakin ol, bir şey yok. Hah. Onur geliyor. Onur.
Onur! İşte. Onur. Aşkım.
Hanımefendi acilen ameliyathaneye girmemiz gerekiyor.
Tamam ben işeyim.
Maalesef sizi buraya kadar alabiliyorum.
Onur ne olursun affet beni.
Tamam ablacığım tamam dur sakin ol. Sakin ol.
Tamam ben zaten elini bırakamam onun. Yani yalnız giremez, ben de onunla girerim içeri.
Yok yok ablacığım gel. Gel hadi gel.
Yok bırakamam elini.
Hadi bırak hadi ablacığım.
Bırakamam.
Gel. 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 Gel tamam.
ONUR'UN bana ihtiyacı var.
Var ablacığım var ama burada güçlü durmamız lazım tamam mı canım? Tamam Hayır.
Hepsi benim.
Senin yüzünden falan değil. Hayır. Hayır tamam.
Hepsi benim.
Yapma. Bak ben İsmet babaanneyle konuştum. Hiçbir şeyden şüphelenmedi. Şimdi Emir'i uyutuyormuş. Songül Hanım da yanlarına gitti, tamam mı?
Ah bir bilse. Ah bir bilse.
Yapma. Yapma.
Onur Sarıhan'ın yakınları?
Biziz.
Biziz.
Onur Bey'in acil kana ihtiyacı var.
Bir şey mi oldu Onur'a?
Ameliyat normal seyrinde devam ediyor. Merak etmeyin. Onur Bey'in sadece kana ihtiyacı var. Kan grubu BRH negatif. Bu kan grubunda olan yakınınız var mı?
Ben var, ben var. Bende var, bende var. Benim kanda var o. Ben var. B negatif.
Buyurun gelin siz.
Hadi ben veriyorum. Ben veriyorum sana. Hadi. Tamam, benim kanımda var.
Yalnız yani kan ihtiyacı olur.
Hemşire hanım bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Şimdi bu kan verinin kanı böyle alana böyle huyu suyu geçmez değil mi?
Yok hayır.
Hah, aman aman iyi. Bir eve bir kurtuluş yeter, fazlasına hiç gerek yok.
Allah Allah. Nünüm ama bak gene ayaküstü harcadın beni ama ha.
Ay ne var? Hani kurtuluşluk bulaşıcı mı değil mi onu soruyoruz canım.
Sen merak etme yavrum. Ben bacanağıma kalbimin en temiz duygularını taşıyan damarından vereceğim yani.
İnşallah.
İnşallah kurtulacak bacanağım benim ha.
İnşallah, inşallah canım benim inşallah.
İnşallah.
Eyvah.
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 Ne oldu yavrum?
Bu bacanaklık dayanışmasına bir de kan kardeşlik eklenecek desene. Ay vallahi Kurtuluş senin havandan mavandan geçilmez ha. Hey, bittik biz, vallahi bittik.
Ya benim bacanağım bir ayaklansın bak. Sen o zaman gör kurtuluşu. Yemin ediyorum köfteden heykelini yapmazsam adam değil.
Hı, ben de onu diyorum işte, ben de onu diyorum.
Soracağım soramıyorum. Siz şu ünlü köftecisiniz değil mi?
Estağfurullah yani hani bizim de öyle tabii kendimize göre bir ünümüz, şöhretimiz var. Sevenlerimiz sağ olsun.
Bir selfie çekilebilir miyiz?
Selfie? Olur tabii çekinelim ya, niye çekinmeyelim?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayrıca şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ben ünümü... <laughs> Ünüme borçluyum, eşim olur kendisi.
Öyle eşim olur kendisi. Kocam olur.
Of anacık, bizim yüzümüzden mi böyle oldu şimdi? Zurnanın zırt dediği yere mi geldik? Bir konum at, bir bilgi ver.
Aynen o yerdeyiz oğluşum. Bana bak, sence de bu sefer biraz ileri mi gittik, ne diyorsun?
Of bu böyle olmaz ki. Onur olmadan yaşayamam ki ben. Benim bütün hayatım onunla didişerek, yarışarak geçti. Ben böyle yaşayamam ki anacık.
Tamam oğluşum, sakin ol. Kurtulacak, güven bana. Kurtulacak Onur.
Ablacığım, sen nereden bilecektin? Acaba karı koca arasında olur böyle şeyler.
Çok kötü şeyler söyledim ben ona. Aklımda en son onlar kaldı onun.
Ablacığım, bak öyle yapma, yapma. Neredeyse ameliyattan çıktı çıkacak seni böyle perişan halde görmesin. Perişan halde görmesin ki bir an önce iyileşsin ha?
İyileşecek değil mi?
Ne demek? İyileşecek tabii ablacığım. İyileşmez olur mu?
Onur iyi mi doktor bey?
Lütfen sakin olun. Ameliyat çok başarılı geçti.
Peki şimdi durum nasıl?
Dediğim gibi ameliyat başarılıydı. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Onur Bey şu anda uyuyor. Uyandığında daha çok bilgi alacağız. Ama hayati tehlikeyi atlattı diyebilirim.
Oley be! Ben dedim Kurtuluş abinin kanı dedim size ama.
Kurtuluş abinin kanı. Gel bakayım buraya gel.
İsmet Hanım. Ay korkuttun mu? Ay çok özür dilerim.
Ay yok. Ay öyle bir dalmışım, öyle o şeye bakıyordum. Ay hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın ne olur.
Ay öyle bir içim geçmiş.
Aha.
Buyurun buyurun.
Ay çocuklar böyle saçma sapan filmler seyrediyordu.
Ay hoş geldiniz.
Aman dedim boş ver ben geleyim sizi yalnız bırakmayayım dedim. Ha.
Ay ne kadar iyi ettiniz, ne kadar iyi ettiniz. Ben de öyle dalmışım, çocukları düşünüyordum acaba tatilleri nasıl geçiyor, iyiler mi? En son bir konuştuk, tatili uzattık, biraz daha kalacağız dediler ama sonra bir daha ses çıkmadı.
Ses çıkmadığına göre her şey yolunda demektir. Ay ben de duramadım. Sizi yalnız bırakmak istemedim.
Çok iyi yaptınız. Kalırsınız değil mi bu akşam burada?
Kalırım vallahi, niye kalmayayım? Siz de yalnızsınız.
Ay ne kadar güzel. Bir ıhlamur içer miyiz?
Hem de nasıl içerim <laughs> vallahi. Sağ olun.
Aşkım. Bak ben buradayım. Yanında. Hepsi benim yüzümden oldu. Ben seni üzmeseydim sen sinirlenip gitmezdin. Keşke senin yerinde ben yatıyor olsaydım. Senin başına gelenler benim başıma gelseydi. Ne olur aç gözlerini Onur. Ne olur.
Ablacığım ne olur yapma böyle. Bak doktor söylemedi mi eniştem iyileşecekmiş.
İyileşecek değil mi? Ben onsuz yaşayamam.
Yenge, yapma böyle ne olur. Onur abim belki duyuyordur seni. Biliyorsun o senin ağlamana hiç kıyamaz. Üzülüyordur şimdi. İyileşecek merak etme, tamam mı? Emin ol iyileşecek. Çünkü o seni çok seviyor.
Duyuyordur belki değil mi? Tamam. Tamam ben üzülmüyorum. Ağlamıyorum.
Hadi gel bir yüzünü yıkayalım ablacığım hadi. Hadi gel.
Ah benim güzel abim. Ne olur uyan. Benim bu hayatta senden başka kimim var ki? Ha? Uyan be abi. Sen benim anam, babam, arkadaşım, sırdaşımsın. Uyan güzel abim. Koyma beni bu dünyada bir başıma ne olur.
Bak yavrum, bak babaya. Emir'imin bir babası varmış. Daha oğluna doymamış. Gelecek babası yanına, sarılacak oğlunun boynuna.
Sevgilim. Bak ben buradayım. Elini tutuyorum. Bir daha elini hiç bırakmayacağım Onur. Bana istediğini söyle. İstediğin kadar kızdır beni. Hiç bırakmayacağım elini. Lütfen sen de benim yanımda ol. Affet beni. Elimi hiç bırakma. Bak aşkım. Annem göndermiş Emir'in fotoğrafını. Gece sütüne kalkmış oğlumuz. Hiçbir şeyden haberi yok. Biz de yakında buradan çıkacağız. Evimize gideceğiz. Oğlumuzu göreceğiz değil mi aşkım?
Gözünü ne zaman açar Fikret? Ne zaman uyanır oğlum, ne zaman uyanır?
En yakın zamanda uyanacak, merak etme. Çok güçlü bizim oğlumuz.
Anne, baba.
Canım. Hadi sen biraz dinlen bir tanem. Ben tutarım elini, hiç merak etme, hiç bırakmam.
Ben biraz hava alayım o zaman.
Hadi canım.
Hemen gelirim.
Tamam kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.